Anadolu'nun zengin kültürel birikimi Ege'de yapılan yörük düğününe yansıyor. Yöresel kıyafetleri, yerine getirilmesi gereken adetleri ve daha birçokları. Yörük düğününe giden muhabir arkadaşımız Hüseyin Günay'ın izlenimleri geliyor şimdi ekranlara.
Aydın'ın Kuşadası ilçesine bağlı Çınar Köyü'nden gündem programına merhaba. Çınar Köyü Aydın'ın en eski köylerinden biri ve yörük kültürü bu köyde yıllardır yaşatılmaya çalışılıyor. Peki unutulmaya yüz tutmuş yörük kültüründe acaba bir yörük düğünü nasıl yapılıyor? Damat hangi aşamalardan geçiyor? Gelin birlikte görelim. Köye geldik ve damat adayını normalde takım elbiseli ve düğüne hazırlanır bir vaziyette bulmamız gerekirken biraz farklı bir vaziyette bulduk. Şu an kendisi elleri arkadan bağlı, kafasıyla kabağa itmeye çalışıyor. Peki bu ne demek?
Bu yörük kültürüdür. Damadın gücünü ölçüyoruz. Eğer güçsüzse bu damat kızı vermeyeceğiz. Ondan yuvarlı. Karşıda çukur var. O çukuru kadar yuvarlayabilirse gideceğiz, kızı getireceğiz bana. Yoksa kızımız yok. Düğünü iptal edeceğiz.
Peki bunun amacı nedir? Yani hani eskiden adet olarak gelmiş ya.
Adet olarak yörük zamanında bizim bin, bin senelik köyümüz, kültürümüz geniş. Bin sene önceden beri aynı adetimiz gelir. Damadın gücünü ölçeriz. Her düğünde olur, tekrarlanır.
Ee, ben hemen damadın yanına doğru gideceğim. Öncelikle kolay gelsin. Senin işin bayağı zor gözüküyor.
Evet, çok zor. <laughs>
Peki nasıl, zor mu? Ellerin ayak arkadan da bağlı.
Evet, çok zor. <laughs> Mahkum gibi böyle insan biraz çok zor. <laughs>
Kız almak kolay değil galiba.
Evet, çok çok hiç kolay değil.
Eski dönemlerde normalde öküzlerin çektiği boyunduruğu burada insanlar takmışlar. Hemen onun ne olduğunu soracağız. Niye takıyorlar? Ne ne yapıyorlar şu anda?
Efendim bu köyümüzün çok eski gelenek göreneklerden bir şey, atalarımızdan kalma ve hem bir eğlence olarak hem de bu atılan tohumun işte ilk avuç kuş kurt için, ikinci avuç eş dost için, üçüncü avuç kendi rızkım için ekilir. Biz bunu atalarımızdan bu yana kadar sürdürmekteyiz. İşte bunun için bu eğlenceyi yapıyoruz.
Peki ne sağlıyor? Bereket, bolluk, bereket temsili veriyor mu?
Evet, her yönde işte bereket, bolluk, efendim gelen gelin evinde bereket olmaz için bu bir eğlence düzenleniyor yani bu.
Bu özellikle yörük kültüründe mi var?
Evet, bu köyün oluşu yörük zaten. Atalarımız yörük.
Damadın amcasını yumurtlatmak için sepete koyacağız şimdi. Hadi bismillah. Yöre. Gıt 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 gıt. Tutamış. Bir, iki, üç, dört, beş.
İki, üç, dört, beş.
Şimdi de bu yumurtaları damadın başında pişireceğiz. Biraz daha aşağı doğru alın da.
Aslanım be. Ben döven almadım. Atacağız ama şöyle. Hazır. At hemen. Ben, ben gördüm. Ben, ben gördüm.
Damadı ver, damadı ver.
Çok sıcak lan.
Çınarlı köyünde gelinin evindeyiz şu anda. Birazdan içeri gireceğiz ve içeride yapılan hazırlıklara bakacağız. Bakalım bizi içeri alacaklar mı? Öte yandan damat geldiğinde gelini nasıl bulacak? Merhabalar, iyi günler. İçeri girebilir miyiz?
Tabii ki buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Gelin adayımız nerede?
İçeride, buyurun.
Merhabalar, iyi günler. Kolay gelsin. Bu Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Hoş geldiniz. İyi hazırlanıyoruz baksana.
Öncelikle gelinimiz galiba. Ee, kıyafetleri de farklıca. Bu neyi anlatıyor? Ne ne var?
Bu kını gecesini anlatıyor çocuğum. Kını gecesi.
Şimdi de gelinimizin hemen yanına gidiyorum. Öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl peki? Normal siz gelinlikten farklı olarak kıyafetler giyiyorsunuz. Ne, ne hissediyorsunuz?
Valla çok değişik duygular içindeyim. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Peki üstünde olan motifleri bir siz bize aktarır mısınız acaba?
Üstündeki olan motiflerimiz bu peşkirimizdir. Kadınlarımızın e, geleneklerimize göre önlerine taktıkları, süs olarak kullandıkları bir parçası, eş, e, kıyafetimizin bir parçası. Bu motif e, şeydir, e, karazelvi örneğidir. Hesap işlemiyle işlenmiştir. Bu elde oluyor. E, dokumamız da ev dokumasıdır. Hes, e, Karazelvi'nin manası dünyayı ve ahireti anlatıyor. Sağlığı ve sağlıklılığı, yani sağlam bir ağaç olduğu için bunu anlatıyor. Yörük kültüründe ki olan motiflerimizden bazıları.
Peki parmaklarında da böyle değişik ipler bağlanmış.
Evet.
Bu neden?
Ge- gelinlerimizin çitme kına deriz. Gelinlerimize böyle desenli bir kına yakarız biz.
Ee,
Evet, o yüzden iplerle bunları model verir. Üzerlerine kınalarımızı yakarız. Ondan sonra bunların altında onlar desenli bir şekilde çıkar.
peki başındaki e, o fes mi diyeyim artık?
Evet.
Yazma var.
Bu, bu gelinimizin bu başlığıdır.
Onlar neler?
Bu da krep deriz. Gelinimizin başlığının üzerine taktığımız bir örtüsüdür. Güloyadır. Güloya gelinin mutluluğunu ve e, yani e, huzurun, neşesini anlatır. Gül gibi olsun hayatı diyerekten gelinlerin başına gül oyası takarız. Bu muhakkak e, her geline yapılan kayınvalidesi tarafından bir oyadır.
Bu kadar önemli şeyleri barındırıyorsun. Sen biliyor muydun bunları?
Hayır, hiçbirini bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek tepelere ev Vurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler.
Açma avucunu gelin.
Açmıyorum zaten.
Sıkı tut.
Aç kızım elini aç. Aç çocuğum aç. Heh.
Gelin ve damat hazırlana dursun, köyde bir evden dumanlar yükseliyor ve lezzetli yemeklerin yapıldığı bir yere geldik şimdi ve hemen konu hakkında bilgi alacağız. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Öncelikle yayınımıza hoş, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz yayınımıza. Neler var, ne, ne yapıyorsunuz?
Keşkeğimiz var geleneksel olarak. Çorbamız var, et yemeğimiz var, sarmamız var, tavuğumuz ve pilavımız. Ondan sonra da e, salatamız var.
Burada şunu görüyorum. Burada tavuk kızartılmış. Bir taraftan da e, sopalar var ve marul var.
Evet.
Ne, bu ne olacak? Ne yapacaksınız?
Biz bunları şimdi gelinimizi alıp götürürken davulla buna e, oradaki alay, düğün alayı yer. Bunları bu e, sopaların üzerine süsleyerekten yerleştiriyoruz. E, mesela yeşilliğimizden, domatesimizden, tavuğumuzdan, ondan sonra çiçeklerimizle beraber süsleyip bir meşale, meşale gibi hazırlıyoruz ve düğün alayının elinde bu gelinle beraber eşliğinde giderken yolda bunu yiyorlar.
Peki e, bizim için bunu yapar mısınız? Bu ne anlama geliyor bir taraftan bu e, şeyde, adette?
Bu adette köyümüzdeki o gelinin bereketi, mutluluk, huzur, o birlikteliği anlatıyor. Her şeyiyle beraber.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Bir de bizi gösterebilir misiniz o nasıl yapılacak?
Tabii inşallah gösteririz.
Marulları, domatesleri.
Marulunu. Öbür tarafına geçir. Bir domates. Bir domates geçir.
Hallederiz yani. Ben seni
He? Enişte mi portakal? Tamam. Dur. İki
Düğün için kazan kazan yemekler hazırlanırken burada bu işin erbabı olduğunu düşündüğümüz bir teyze bulduk. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. Teyzeciğim isim neydi? Bağışlar mısınız bize?
Gülhayat Akyüz.
Peki Gülhayat teyze, ne yapılıyor burada? Neler yapılıyor? Önceden de yapılıyor muydu?
Önceden yapılıyordu. Ben altmış senedir yapıldığını biliyorum. Keşkekle alıyor, çorbalar pişiyor. Her yemekten pişiyor.
Bu daha çok yörük kültürünün bir etkinliği mi?
Tabii, tabii. Oradan geliyor kökeni.
Yine böyle devam ettirilmesi, mesela eski nesille şimdiki nesil arasında bir fark var mı? Burada
Yok, yok ettiriyoruz çocuğum. Aynısını devam ettiriyoruz. Ettiriyoruz, hiç geçmiyoruz ondan, vazgeçmiyoruz.
peki usta pişirici ya da kimdir? Bunda na- nasıl bilinir?
Tabii.
Kimler yapar? Var mıdır böyle bir pişirici?
Aş, aşçılığımız vardır. Aşçı buluyoruz. Kendi köyümüzden dolu biliyor. Aşçılar pişiriyor. Biz de yardım ediyoruz. Her şeyde sarma yapıyoruz, çorba yapıyoruz.
Yörük kültüründe keşkek önemli düğün yemeklerinden ve yorucu olduğu için de dövmesini erkekler yapıyor ve sürekli erkekler yer değiştirerek de herkesin emeğinin geçmesi sağlanıyor. Damat bütün hazırlıklarını yaptı, bütün vazifelerini yerine getirdi. Şimdi gelini almaya gidiyoruz ve at burada hemen yanı başımızda süslü olduğu gibi görüyorsunuz. Bayrağımız ve arkada da damat tarafı bizimle birlikte geliyor.
Aslında yörük böyle der ama neyse biz dönüyor gibi yapalım. Gerekir. Şöyle zaman. Kaldır çocuğum.
Kızınızı gelin vereceksiniz ama biraz önce bir ayakkabısına da para koydunuz. Ne anlama geliyor?
O buranın gelinlik görenekleri yılların öncesi. Bu köy aşağı yukarı bin yıllık. Bu bin yılın aşağı yukarı bizim tanıdığımız, ben yetmiş beş yaşındayım. yetmiş yaşından bu tarafa bu gelenekler böyle gördük, böyle devam ettireceğiz ölünceye kadar. Öpüşelim, kokuşalım çocuğum. Hadi çocuğum. Getir.
Kız evinden alınan gelin ata bindirildi ve düğün alanının olduğu yere götürülecek. Ve biraz önce havadan pirinç atıldı. Bu da bolluk ve bereketliği simgelemesi için atıldı.
Tamam, kabul ettiyse mesele yok. Hadi bakalım. Tamam, hadi bakalım.
Yörük kültürünün yaşatılmaya çalışıldığı Çınar Köyü'nde bugün bir yörük düğünü nasıl yapılır onu ekranlarınıza getirdik. Şimdi sahne sırası Efe'lerde ve biz buradaki yayınımızı noktalarken sözü tekrar Ankara'ya bırakıyoruz.